Benim büyükannem harika biridir. Büyükannem bir yıldızdır. Her zaman sadece benim için ışıldar. O çok akıllıdır. Her şeyi bilir. Birlikte çok eğleniriz. Senin büyükannen de bir yıldız mı? Herkesin büyükannesi dünyanın en iyi büyükannesi. Büyükannem bir yıldız. Benim büyükannem bir yıldızdır. Her zaman sadece benim için ışıldar. Okuldan eve gelince hemen büyükannemin yanına koşar, o gün neler yaptığımı tek tek anlatırım. Sonra o gün öğrendiğimiz konulara ve ödevlerime bakarız. Bazen birlikte markete gideriz. Önceden yaptığımız listedeki şeyleri ararken bütün marketi gezeriz. Büyükannem beni süpermarket arabasına oturtur. Rafların arasında gezerken uslu uslu otururum. Abur cubur alalım diye tutturmam. Ben akıllı bir çocuğum. Abur cuburun büyümeme yardım etmeyeceğini bilirim. Bol bol meyve ve sebze yerim. Büyükannem çiçekleri çok sever. Eğer yapabilse bütün dünyayı çiçeklerle doldururdu. Hafta sonları büyükannemin çiçeklerine bakmasına yardım ederim. Büyükannem sayesinde çiçekler hakkında çok şey öğrendim. En çok mum çiçeğini seviyorum. Açtığı zaman çiçekleri çok güzel kokuyor. Büyükannem seyahat etmeyi de çok sever. Sık sık değişik yerlere gider. Eğer uzaya yolculuk düzenlenseydi ilk giden büyükannem olurdu. Büyükannem her zaman çok zindedir. Bana jimnastik hareketleri öğretir. Hatta bir keresinde ellerinin üzerinde köprü yaptığını gördüm. Büyükannem nefis yemekler, salatalar, kurabiyeler ve börekler yapar. Mutfakta ona yardım etmeyi çok severim. Dolaptan yumurta istediğinde hemen veririm. En sevdiğim yemeği yaptığı zaman ona sarı el işi kağıdından taç yaparım. Büyükannemin yanında olduğum zaman kendimi çok iyi hissederim. Bana benim minik torunum bugün nasılsın diye sorduğu zaman kalbim sevinçle dolar. Hemen koşar, boynuna sarılırım. Büyükannem bazen benimle oynar. Önce uyuyormuş gibi yapar, sonra yastığını havaya atar ve yastık savaşını başlatır. Kahkahalarla güleriz. Büyükannemle saklambaç, gizli ajancılık, dedektifçilik ve bir de kızma birader oynarız. Oyunları hep ben kazanırım. Büyükannem çok akıllıdır. Her şeyi bilir. Birlikte gökteki yıldızları seyrederiz. Her gün bana dünya ve evren hakkında yeni bir şey öğretir. Ayın dünyanın uydusu olduğunu, dünyamızın güneş sisteminde olduğunu hep büyükannemden öğrendim. Büyükannem harika biridir. Ama her şeyden önemlisi o benim büyükannemdir ve onu çok severim. Her zaman da seveceğim. Bir hikayenin sonuna daha geldik. Hoşça kalın çocuklar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.